Merhaba, ben Ebru Şahin. Destan dizisinde Akkız'ı canlandırıyorum. Daha önce işlenmemiş ve Orta Asya'da geçen bir dönemi kendi gerçekliğimizde destansı bir şekilde anlatacak olmak bizi çok heyecanlandırıyor. Kamera önü ve arkası çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Türklerin geldiği yeri ve o ruhu tekrar önce kendimize sonra insanlara hatırlatacak olmak bizi çok motive ediyor ve çok heyecanlandırıyor dediğim gibi. Aslında ben bir süre dinlenmeyi düşünüyordum ama Destan projesinde Akkız'ı okuduğum anda kadınlarımıza ve tüm izleyicilerimize böyle güçlü ve adaleti için savaşan bir karakter verebilme şansı bulduğum için çok mutlu oldum. Bütün yorgunluğum bu şekilde geçti. Onun gerçekliğine de tüm izleyenlerin inanacağını düşünüyorum. Her gün yaklaşık altı saatimizi profesyonel eğitmenlerle birlikte çiftlikte geçiriyoruz. Her gün daha da üstüne koyarak sınırlarımı zorlamak bana çok iyi geliyor. Gelişim işimizin ruhuyla bütünleştiğinde de daha motive edici ve daha heyecanlı bir hal alıyor. Sanıyorum hareketi çok sevdiğim için fazla zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Zorlanmak benim için şikayet etmekten öte daha iyisini yapabileceğime olan inancımı tetikliyor. Ve izleyenlere ilk defa böyle bir kadın karakteri anlatacağımız için de bu süreçte en zorlandığım şey de kendimle savaşım oluyor, en iyisini vermek adına. Akkız küçük yaşta yaşadığı büyük bir acı sonrası intikamını adalet arayışına dönüştüren bir savaşçı. Hırslı, dik başlı, gözü kara ve inandığı şeyler uğruna her şeyi yapabilecek biri ama aynı zamanda göstermeye çok çekindiği bir merhameti de var. İnsanların onunla birlikte merhametin, gücün ve adaletin aynı anda var olabileceğini göreceklerine inanıyorum. Bu projede neler bekliyor? Öncelikle Türkiye'de ilk defa çekilecek bir dönemi. Destansı bir anlatımla, entrikalarla, e, aksiyonla, gerçeklikle, duyguyla, aşkla ve ilk defa bir kadın karakter üzerinden e, seyirciyle birlikte yaşama fırsatı bekliyor. Yani hep beraber gerçekten Türklerin nereden geldiğini, e, bizim hikaye anlatıcılığımızla birlikte e, onların nasıl bir ruha sahip olduğunu, o ruhu tekrar görebilecekleri e, güzel ve keyifli bir iş bekliyor diyebilirim. Tabii ki hepimiz çok heyecanlıyız ve çok zor, çok yoğun, e, hayallerin ötesinde bir çalışma programımız var şu anda. E, her şeye hakim olmak adına, e, bütün döneme e, fiziki olarak ve psikolojik olarak her anlamda hakim olabilmek adına çok çalışıyoruz. E, dış görünüş olarak da, ruhani olarak da e, çok büyük emek sarf ediyoruz. E, umarım bu emeklerimiz de karşılığını bulup bizi gerçekten kucaklayacak izleyiciyle buluşacak diye düşünüyorum. Destan dizisi çok yakında A T V ekranlarında sizlerle birlikte buluşmak için çok büyük bir heyecanla bekliyoruz.